Olursun peki. Tamam, orada olurum. Hayır hayır hayır, en fazla e, yarım saat. Belki biraz daha geç.
Ya bu romantik komedi kadar daha saçma bir şey bilmiyorum ha.
Tamam, hoşça kal.
Yalnız olduğumuz için mi?
Kendi adıma yalnız olmaya mahkum olduğum için olabilir.
Beni özlüyor.
Saçma mı Cansu?
Ya herkes kendi filminin esas kızıdır ya. Ben kendi hayatımın bile esas kızı değilim.
Ne yapayım şimdi ben sana? Korku filmi ister misin?
Hah, bak korku filmi çok iyi fikir bence. Korku filmi olsun. Ya böyle kanlı ve...
Allah Allah, gizli numaradan aramak yasak değil mi?
Bana mı soruyorsun? Bir sapığım bile yok.
Dur bakalım sapık mı? Alo. Alo. Ses yok.
Bir sessiz arayanım bile yok. Hadi aç.